Yalnız ben hediyelere böyle insancıl açamam ki aşkım. Hemen yırtmam lazım.
Yok daha neler. Önce zarfı çıkar.
Aşkım param var bunda. Ya bu zarfın içinde para olsaydı daha iyi olurdu ya.
Merhaba.
Şöyle paracıklar da çek olsaydı.
Ee, bir çilekli pasta alabilir miyim?
Aha. Henüz, henüz tanışmadık amca. Duyunca çok sevinip vazgeçemeyeceğine eminim. Ben minicik bir damlayım. Daha Rabbim rızası ve emriyle.
Aa, merhaba.
Biraz ses lütfen.
Henüz tanışmadık ama bu önce çok sevinip vazgeçemeyeceğinden eminim.
Ee, tekrar burada mı işe başladın?
Ben minicik bir damlayım.
Yok, e, bizim bir alacağımız vardı da onu almak için uğradık.
Daha Rabbim rızası ve emriyle aranıza katılacağım.
Anladım.
Uzun bir yolculuktan sonra beni en iyi şekilde koruyup kollayacağınızdan ve her şeyden çok seveceğinizden şüphem yok.
Yani ben seni burada görünce...
Çünkü yıllardır bugünü beklediğinizi biliyorum.
İş konusu ne yaptın?
Gonca'yla iş bakıyoruz. Daha bulamadık ama en yakın zamanda bulacağız inşallah.
Kün feyekün ol deme emrini bekledim. Ailemiz benimle renklenecek, şenlenecek, mutlu mutlu kalacak.
Ee, Aslı, eğer sen de izin verirsen ben bu konuda sana yardımcı olmak istiyorum.
Anneciğim ve babacığım, güzel Allah'ımın izniyle yaklaşık sekiz ay sonra beni kucaklayacaksınız.
Erkek işinden sana borçlu sayılırız.
Sizi görmek için sabırsızlanıyorum. Ailem için seviyorum. Hamile misin la? Hadi la. Vallahi ciddi mi ya?
Evet.
Bak bu şaka değil bu sefer, değil mi la?
Hamile olursa
Çok seviniriz.
Bu ne?
Ayakkabı.
Hamile misin sen? Cidden mi? <laughs> Nereden biliyorsun?
Test yaptım canım.
Hadi la. Şaka değil değil mi bu?
Evet.
<laughs>
Hayır.
Doğru söylüyorsun değil mi bak? He?
Vallahi hamileyim.
Ay.
<laughs>
Ay, vallahi doğru mu?
Vallahi hamileyim.